Transferi sorsak çok kısa bir süre kaldı transferin kapanmasına.
Transfer mi? Transferi hani şöyle söyleyeyim.
Hani devam ediyor mu ya o yüzden? Kapandı mı yoksa?
Ya şöyle anlatayım size. Transferde artık ne kadar transfer yapma isteğiyle doluysak fazlasını aldık. Hani bırakın limiti, limiti de geçtik. Şimdi oyuncumuza çözüm buluyoruz. Yani transferde taraftarımızın isteğini başından beri biliyorduk. Biz de zaten bu konuda gözümüzü karartmıştık. Başkanımızın bu konudaki bakış açısını daha önce de söyledim. Yani başkanımız bu konuyu kafasına koydu. Şampiyonluk için hepimiz e, kenetlendik ve bu takımı daha iyi nasıl yaparız diye düşündük ve e, bence Ocak ayının hani Avrupa'da en iyisi biz olabiliriz transferde. Çok önemli transferler yaptık. Ben Avrupa'da bile az takımda olur bu derece yüksek transfer kalitesi. Hatta hızımızı alamadık, fazla da aldık. Şimdi transfer evet yapacağız ama bir oyuncu yollamamız lazım. Öyle bir transfer olacak. Zaten kapanıyor biliyorsunuz. Ama çok mutluyuz bu konuda. Yani taraftarımızın da yeni transferlerimizi beğenmesi bizi çok çok mutlu ediyor. Biliyorsunuz bu işler öyle olur. Baştan böyle bir sallamaya kalkarlar oyunculara. Sonra da oyuncular sahada cevap verir. Bu da en mutlu edici.